Puslu ve sisli bir Ankara sabahından herkese merhaba. Hazır dur kalk trafikteyken birkaç kışla ilgili önemli hatırlatma yapmak istedim sizlere. İlk olarak havaların soğumasıyla düşen lastik basınçlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi havalar soğudukça lastik içindeki hava basınçları da kendiliğinden azalıyor. Bununla alakalı lastiklerinizi havanın düşebileceği en soğuk havada ve olabildiğine az yol yaparak lastik basınçlarınızı kapıda yazan veyahut da depo kapağında yazan etiket değerlerine uygun bir şekilde sizler de ayarlamalısınız. Çünkü eğer ki düşük lastik basıncıyla çıktığınız zaman bilhassa yağışlı havalarda lastiğin taban kısmı içe doğru kıvrılıyor, sadece kenarları basıyor. Hal böyle olunca lastiğin tabanı zemine tutunamadığı için kaymalar meydana geliyor. Ve bu hatta A B S'nin devreye girme zamanını ya da D S C'nin veyahut da E S P'nin devreye girme zamanlarını bile etkiliyor. O yüzden, e, kışın yağışlarda aslında, e, kayarak kazaların, hatta beklenmeden kaymaların, e, olmasının sebebi aslında bu lastik basınçlarının doğru düzgün ayarlanmamış olması. Örneğin benimkine bakalım. Şuraya bir kısa yol atamıştım. Benimkiler şu anda tam fabrikanın olması gerektiği değere yakın. otuz üç otuz beş olarak görünüyor. Zaten otuz üç otuz altı olması gerekiyordu. Ee, bir miktar tabii havanın bir buçuk derece olması neticesinde biraz düşmüş. Ama yol yaptıkça, e, o küsurat, yani sıfır nokta sekiz barlık fark yavaş yavaş gidecektir. Tabii ki hava saatlerinden hava saatlerine de, e, olay biraz fark edebiliyor. Çünkü, e, lastik hava saati kalibre edilmiş lastikçi bulmak da epey zor. E, bir de lastikçilerin tabii ki kendi nazlarıyla da zaman zaman uğraşıyoruz. Abi buna o basılmaz, hepsine şunu basacaksın falan filan. Hele ki runflat lastik kullanıyorsanız benim gibi, e, bunlar zaten sert oluyor, çok basmamak lazım falan filan gibi şehir efsaneleriyle de boğuşmak zorunda kalabiliyorsunuz bazen. Aman böyle şeylere inanmayın. Kapıda yazan etiket değeri neyse o olmak zorunda. Fabrika onu boşa yazmadı. Bu her araçta da farklıdır. O yüzden kapı etiket değerlerine uymalısınız. Bu birinci konumuzdu. İkinci konumuz sisli ve puslu havalarda. Ee, evet, sis farı kesinlikle yakmalıyız. Ancak şu an olduğu gibi şehir içindeyken, sis yere çökmemiş iken, herhangi bir görüş problemi yok iken Arka sis farlarınızı bilhassa yakmanıza hiç gerek yok. Çünkü o arka sis farları çok çok parlak olduğu için bu gündüz dahi rahatsız edebiliyor. Gece zaten çok daha fazla rahatsız ediyor. Ee, bu yani sizin fark edilmenizin dışında artık böyle iticiliğe doğru gidiyor. O yüzden buna da lütfen dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, durduk yere hiç kimsenin gözünü almaya, e, hatta göz hassasiyeti olan kişiler de olabilir. Bilhassa gece bu çok daha tehlikeli hale geliyor. E, kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok diye düşünüyorum. Ama sisli havalarda ise kesinlikle yakmalısınız. Fark edilirliğiniz, e, görünürlüğünüz için gece de olsa gündüz de olsa, mesela şu anda herhalde bu havadayken, böyle puslu bir havadayken Bolu tarafa doğru gittiğimde herhalde e, görüş mesafesi on beş yirmi metreye vardır ya yoktur. E, bir anda karşınıza çıkan araçlar, otomobiller olabiliyor. O yüzden gerçekten sisin olduğu zamanlarda yakmanız önemli ama sisin olmadığı zamanlarda yakmanız gerçekten çok itici bir davranış. Hatırlatmam gereken bir diğer konu ise antifriz konusu. Antifriziniz tek başına sadece motorunuzu donmaya karşı korumanın haricinde aynı zamanda motorunuzun çok ısınmasını da engelleyen bir sıvı olduğu için bunun oranları ve tipi çok çok önemli. Kışın gelmesiyle beraber e, tabii ki antifrizinizi derecesini ölçtürmelisiniz. E, herhangi bir benzinlikte ufak bir aparatla kolayca bunu ölçebiliyorlar zaten. Hemen bu ölçümleri siz de e, kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Bunun derecesi önemli. Genelde eksi otuzu ben e, <laughs> Türkiye şartlarında e, ayarlatmayı düşünüyorum. Yani en azından Ankara şartlarında böyle yapıyorum. Çünkü eksi yirmi sekizi görmüş bir insanım ben. E, geçmiş yıllarda. Ne olur ne olmaz o antifriz seviyesini, derecesini olabilen e, en düşük derecede tutmalıyız. Ancak bu antifriz karışımı az önce de söylediğim gibi aynı zamanda motorun soğumasına da yardımcı olduğu için örneğin tamamını antifriz koyayım işte eksi kırk olsun eksi elli olsun gibi bir şey de yapamazsınız. Çünkü tamamını antifriz koyduğunuz zaman bu kez onun e, kimyasal değerleri bu defa motorunuzun soğumasına yardımcı olmamaya başlıyor. O yüzden bu oranlar genellikle e, yüzde altmış beşe otuz beş, altmışa otuz gibi, e, pardon altmışa kırk gibi değerler oluyor. E, yani antifriz su karışımı oranları. E, çünkü tamamını antifriz koyduğunuzda e, en iyi şekilde korumuş olmuyorsunuz. Bu defa motorun soğumasına engel olacak bir şey yapmış da oluyorsunuz. Bu sebepten antifrizin o oranları da önemli derecesi kadar. Bir diğer konu ise Antifrizinizin tipi, hangi tip antifriz kullanmanızı tavsiye ediyorsa otomobil markanız onu kullanmalısınız. Yani bu renk renk de ayrılıyor. İşte kırmızı organik, işte mavi inorganik gibi, e, detayları da var. Fakat organik demek her zaman hani işte biz bunu içmeyeceğiz sonuçta. E, o her zaman iyidir demek diye bir şey yok. Otomobil markanız hangisini tavsiye ettiyse onu koymalısınız. Bilhassa B M W marka otomobillerde kırmızı renkli antifriz, yani organik olan antifriz, peteklerde ve O-ring contalarında bazı erimelere sebep olabiliyor. Bu erimeler neticesinde su kaçakları meydana geliyor ya da, e, farklı parçalarda arızalara, korozyonlara sebep olabiliyor. E, bu sebepten ma-, fabrikanızın tavsiye ettiği her ne ise onu koymalısınız. B M W'de bu mavi renklidir. E, ya B M W'nin kendi orijinalini ya da Castrol Radicool N F adlı mavi renkli antifrizi koymalısınız. Mesela Toyota'da da bu kırmızı renkli diye hatırlıyorum. E, herkesin, e, kendi içinde, kendi bloklarında, kendi peteklerinde kullandığı, kullanmak zorunda olduğu farklı tipte antifrizler vardır. Bu da diğer hatırlatmak istediğim önemli olan konuydu. Hepinize keyifli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.